Arkadaşlar, lütfen sandıkların önündeki yoğunluğu boşaltalım. Geriye çıkalım değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar, oylama şu andan itibaren durdurulmuştur. Oy Yapılan seçim sonucunda başkan adaylarımızdan Nurettin Dingaz iki yüz on iki oy almıştır. Halil Tokul arkadaşımız üç yüz kırk oy almıştır. Yarışan her iki arkadaşımıza da ekiplerine de bu anlamda katkı sunduklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şu an itibarıyla her şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için çalışmak olacaktır. Parti içi iktidar mücadelesi şu an itibarıyla son bulmuştur. Her iki adayımızı da ekibini de kutluyorum, başarılar diliyorum.
Partimizin bir yere gelmesi için mücadelemize devam edeceğiz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu partiyi tamire ihtiyacımız var bakın. Konuşmamızda söyledim. Tamir edelim arkadaşlar. Tamir edelim birbirimizi. Bu A K P zulmüne, bu A K P iktidarını alışe etmenin tek yolu budur. Başka yolu yok. Küçük olursa kimsenin olmuyor. Büyük olsun, hepimizin olsun. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.
Değerli arkadaşlar, bugün gerçekten demokrasiyi özümsemiş insanlar olarak Türkiye'de örnek kongrelerden, il kongrelerinden birisini yaptık. Hepinize çok çok te- teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Biz önümüzdeki zorlukları bilerek yola çıktık. Bu zorlukları birlikte çözeceğimizi bilerek yola çıktık. Bugün yarıştığımız Sayın Nurettin Dingaz arkadaşım, söylediği gibi kırk yıllık arkadaşım. Ee, önümüzdeki süreç içerisinde zorlukları aşma konusunda kendisi ve ekibiyle birlikte mücadele edeceğimizi biliyorum, inanıyorum. Birlikteyiz, hep biriz. Bir olduğumuz zaman kazanamayacağımız, hiçbir aşamayacağımız hiçbir zorluk yoktur. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet arkadaşlar, bugün seçimler maddesi de tamamlandı. Bugün benim iki tane güzel insan, sevgili meslektaşlarım burada centilmence yarıştı. Bütün Manisa delegelerimiz de gereken oylarını verdiler. Ve bu seçimler bir arkadaşımızın lehine sonuçlandı. Ve bizler de divan heyeti olarak bu kongreyi, Sayın Vekilim, Grup Başkan Vekilim, bir şey söylemek ister misiniz?
Yok yani çok şu, şunu söyleyeyim.
Tamam. Peki.
Çok kaliteli bir yarış izledik. Bundan sonra bu kongre sürecindeki kalite, adayların birlikteliği, birbirlerine olan desteği partimizi büyütecek. Her ikisine de teşekkür ediyorum.
Evet, biz de divan olarak bugün bu kongreyi burada kapatıyoruz. Yeni seçilen arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Yolları açık olsun. Sağ olun, var olun. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar.